Ve yarış başladı. Bakalım hangi okulumuz acaba bir üst kategoriye geçecek? Şu anda kürek çekiyorlar. Haydi kızlar. Ve şu anda bitişe doğru yaklaşıyorlar. Evet. üç numara sanki değil mi? Şu anda önde. Ama belli olmaz diyemiyoruz tabii ki. Göz görüyor. <laughs> Pendik Kaymakamımız ve Pendik Belediye Başkanımızın gonguyla şu anda yarış başladı. Bakalım birinci kim olacak değerli spor severler? Heyecanla bekliyoruz. Nasıl gidiyor yarış?
Çok iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor gençler?
Mükemmel. Ahmetciğim!
Gençler başkanımızın adını şu anda söylüyorlar.